Evet, annemin kızma şekilleri.
Allah razı olsun. Benim için seferber oldu. Yalan mı söyleyeyim? Tuttu kız bir de bana koca bir paket, yani tartsam nereden baksam beş yüz gramdan fazla gelen bamyasını bile verdi, götürdüm. Onu pişirdim. Hepsinin düşün götü düştü ama hele bal kabağı dolmamın şeklini falan görmen lazım Ayse. Öyle tatlıştı ki ya.
Annemin şekilleri.
Kocam onları ta gitti Şişli'den, kanyondan aldı getirdi, biliyor musun? Kanyondaki Makro Center'dan aldı getirdi yani. Hayır, bir süs kabakları varmış. Mesela o süs kabaklarından olmuyor. Anladın mı? Onlar lezzetli olmuyor. Aysel ama gerçekten varsa süs kabağı değil ama bak bal kabağının miniğinden bahsediyorum. Aynısının süs kabağı diye geçeni var çünkü. Aysel bir lezzetli oluyor. Aysel içi yok dersin. Oyuyorsun ya. Herkes dedi ki ama oydum bunun hiç içi kalmadı. Dedim ki ben pişireyim siz göreceksiniz. Aynı et gibi oluyor dedim. Ve gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece iç pilav yaptım çünkü. İçine et met bir şey koymadım. Koyamam. İçine oyuyorsun zaten şu kadar. Bir tatlı kaşığı da pilav koyuyor biliyorum. Düşün yani içine. Koysam bir kuşbaşı anca girer tavuk. E onu da niye koyayım yalandan dedim yani. Mis gibi kuru, kuzu incik pişirmişim. Pişmediler dedi, çatalla göster dedi. Hani bunu göstereceğiz televizyonda, kameralar. Hani pişmedi dediler ya, göster. İnan çatalla şöyle yapıyorsun ya. Et kemikten ayrılıyor yani. Onun pişmiş hali nasıl oluyordu onu da bilmiyorum. Aynen, halt yesinler şerefsizler. Vallahi ne bileyim diyorum ya, vallahi yorulduğumda kaldım herhalde yani.
Ama
Ben çünkü gerçekten yemeklerim bitti.
evet, e, abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Hani bazı yemeklerim de görüntüsünden de anlarsın da yemeğin güzel olup olmadığını.
Görüşürüz. Bay bay.
Yemeklerim